Herkese tekrardan merhaba gençler, ben Numaralı Oyuncu Efe ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Ee, bugün neden comeback deyip de comeback yapmadığımı açıklayacağım sizlere. Ama önce şuradan bir geçmem lazım. Ee, bu map'i de biliyorum ama rotam falan yok. Yani chestlerin yerini falan bilmiyorum. Ee, şu Luna Park'ta orada vardı bir tane de, oraya da muhtemelen gidenler olacaktır. Bugün konum gençler, e, neden comeback dedim ve comeback yapmadım onu söyleyeceğim. Bu arada kılıçla olta çıktı, gerçekten bu bizim için iyi. Gençler tam comeback yapacağım. E, yani comeback yaptım zaten de. Oh tier two, come on. Tam gençler şu an durumumuz iyi. E, oyun alma şansımız yüzde yirmi beş. Yani ben gibi P V P'si berbat olan biri alamaz da. Yani benim P V P'm hiçbir zaman ben burada çok iyi P V P'ciyim demedim ama hatta hatta ve hatta benim P V P'm berbat dedim. Yani burada hiç ego falan yapmadım. P V P'm kaç, yani benim P V P'm gerçekten de berbat. Bunu biliyorsunuz zaten, izley yani iz, beni izliyorsanız biliyorsunuzdur bu videoyu falan izlediğinizde. Ben zaten Minecraft oynayan biri değilim. Ama şu an neden oynuyorum? Video çekmek için oynuyorum. Video dışında asla ve asla Minecraft'a girmiyorum. Bu aralar e, deli gibi Metin iki oynamaya başladım. Ama videosu gelmeyecek. Çünkü Metin iki videosu ne bileyim yani izlenmez. Ama is-, isteğe bağlı. İsteyen varsa Metin iki videosu da atabilirim. Biz buraya boku bokuna geldik değil mi? He bak bak tuzak şimdi. Biri gelecek buradan düşecek. Ne kadar akıllısınız CraftRise. Burada neden Badlion'da değilim derseniz gençler. Badlion'da değilim de ondan. Badlion'da video çıkartamıyorum. Doğruyu söyleyeyim. Badlion'da video çıkar çıkartamadım gençler. Çaktırmayın, Badlion'a girmedim de. Yani video çıkartamam diye girmedim. Yani CraftRise'da çıkartamıyorum. Badlion'da mı çıkartacağım der, der diyeyim. E, CraftRise'ı burada kötülemiyorum. Tabii ki de öyle bir şey yapmam, yapmam imkansız. Biz yine de şu kılıcı, kılıcı alalım. Uf ya gençler, ne zamandır video Minecraft oynamayınca böyle elim ayağım titremeye başladı. Chestleri falan toplayamıyorum adam akıllı. Ee, sadece Minecraft'la ilgili ne yapıyorum derseniz e, video izliyorum. Yani Göksel Kırca'nın videolarını izliyorum. Çok sevdiğim bir YouTuber kendisi de. Başka bir şey yaptığım yok Minecraft'la ilgili. Ee, yine şunu alalım. Ee, şu, şu, şunları birleştireyim hatta ben. Bir dakika ya, yapamadım ya. Yapamadım.
Şöyle birleştirdim, tamam. Tamamdır. Yine gençler kötü ellere gitmesin, biliyorsunuz ben noob'um. Tam comeback yapacağım diyorum gençler. Bacağı kırdım alçıda, hatta şu an muhtemelen buraya bir yere fotoğrafını koymuşumdur. Yani fotoğraftan da Allah belanı versin. Şu yavşak ne yapıyor burada, korkuttun beni ya. Gençler kusura bakmayın, targetlanmak zorundayım. Yani bana ayakkabısı lazım mı tam çok da değil. Ama ama ve lakin ve lakin yine de targetlanmak zorundayım. Hadi be, orada bir oltayı asabilseydim. Yaktın beni. Ne yapacaksın şimdi? Sen de öleceksin, ben de öleceğim. Aynısı var bende. Oğlum senin matematik hocana <laughs> adamın yaptığını gördünüz mü? Gençler targetlanmak zorundayım. Aslında zorunda değilim de targetlanacağım. Çünkü adam beni ortaya çekti ve burada bana da tecavüz edecekler. Sana da tecavüz edecekler. Yani burada of karşıda bir adam var. Ee, hemen bir ıstırayım. Yemek ıstırayım. Şöyle hop. Ondan kaçsam ben varım. Benden kaçsan o var. Evet. Evet. Tamam. Kestik seni. Öbür adam nerede? Kayıp değil, burada. Bir de Gapple yemiş utanmadan. Tüh. Ulan cezası. Ulan ceza. Adam boostlayacağım şu an ama. <laughs> Evet. Gapple'ı yemeseydim bana lazım olacaktı. Şu an. Evet tamam. Gapple etkim gitti. Yani can etkisi olarak gitti. Ya birader kaçma. Kaçan kovalanır. Bunu bilmiyor musun? Of, şurada seti güzel bir adam var. Arkadan. Şuna clean up atıp arka, arkalayacağım. E, diamond kılıcı var çünkü elemanın. E, bu lobide bana şey yapan arkadaşımız. Evet. Hayır, çok çok pis yandım. Yansın geceler. Uf, gapple yemem lazım. Yoksa şey olacak yani. Adam bize her halükarda olacak. Bir can, hadi hadi bir full damage falan. Fena olmaz. Kaçışın yok, targetlanacağım. Kaçan kovalanır. Diyerekten tekrardan evet G G. Ee, at at at. Yay kullanamıyorum. At şey de kullanamıyorum. Diamond. Uh, setler varmış. Süper.
Tamam, gereksiz olanları yakayım. Hiç birleştirmekle falan uğraşamayacağım. At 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 at. Eşek. Tamam tamam. Allah'ım, yapılı etkisini insan adam sandım yani şey. Konuşamadım, anladınız siz. Şunu at. Tamam ya, güzel, şu an tam güzel. Bir zincir kas winner power. Yani senin winner hani e, şey takıyor ya. Anladınız siz, zincir kas. Yani şu an tam bir winner'cıyız. Ama ben Kırcacıyım. Kırca kalp. E, Göksel Kırca gerçekten çok severek izliyorum bu aralar. Hele hele son e, Atatürk videosundan sonra çok böyle bağlandım yani. Bütün videolarını izlemeye çalışıyorum. Biliyorsunuz bende çok pis Atatürk sevgisi var. E, neyse <laughs> sonra konuşuruz. Şimdi ortada yapılacak bir şey yok. Aslında keşke yayı atmasaymışız biz. Evet, envanterde yay var. Çakmağı da boşa harcadık. Pusula çıktı mı? Pusula da yok. Mükemmel. Su mu var? Tekne taşıyorum ben. Ee, şurada bir adam gördüm. Daha deminki adam kaçtı. Muhtemelen. Ee, onu bir arayalım. Yani bu video çıktı artık ya, atarım herhalde. Bu konu işte e, bacağım kırıldı gençler. Alçıda e, cuma günü çıkartılacak. Bugün çarşamba. E, şurada bir adam ismi gördüğüm gibi oldu da. Muhtemelen değil, tamam değilmiş. Bu videoyu çarşamba günü çekiyorum ve perşembe veya bugün yani direkt çekip montajını yapıp atarım diye tahmin edebiliyorum. Yani ikisini de aslında bugün montajını yapamam. Yarın belki direkt montajlayıp atarım veya cuma günü alçıyı alçı çıkartacaklar. Alçıyı çıkarmaya giderken atabilirim. Veya misafir varken ben odama çekilip montaj yapabilirim. Çünkü e, çok gezinemiyorum. Bacağım kırık, bastonlarla geziniyorum. Baston dediğimde kol altı değnekleri oluyor ya, onlarla. Şu anlık öyle gençler yani. Geçmiş olsun diyenler hepinizi seviyorum, eyvallah. Demeyenler sizi de seviyorum. Bu arada bu videoya like atıp yorum yani beğen. Evet gençler, geri geldim. Ee, disk dolmuş. Ben de bir şeyler sildim. Skype'tan bildirim geldi. Ee, videosunu bakarım. Yine geldi. Biri Skype'tan mesaj yazıyor. Evet.
Bu arada bu video çarşamba çekiliyor. Yine değil. Zaten de dedim. Burada ben ne pekindeydim? Hmm, Huawei'nin pekindeyim. Ne drop girdi bana bugün ya. Anlamadım birader. Baksana ya. Gençler, şu an bilgisayar ne oluyor abi? Drop girip duruyor ya. Allah Allah. Her adımda bir drop giriyor ya. Bir saniye gençler. Hemen gel geleceğim. Kapatıyorum şimdilik. Geri geleceğim. Evet gençler, geri geldim. Düzeltmeye çalıştım. Yine e, bazen giriyor. Of, deathmatch. Abi Gapple'ım yok ya. Allah'ım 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 Allah'ım. Ah bacağım. Bir dakika bacağım. Tamamdır. E, Gapple'ım yok. Şuradan bir Gapple çıksa, Apple çıktı. Gapple çıkmadı. Lanet olsun. Bir Gapple olsaydı yine fena olmazdı. Şimdi hepten berbat. Bilemedim de o zamana kadar rençenlerim. Sanki şurada bir isim gördüğüm gibi. Ases Prens. Kimler kalmış? Guici, Ases, A S D, A S S, A S D bir iki üç, A S D'yi <laughs> alabilirim de Guici bilmiyorum. Yani bu video çıktı o kesin. Ee, biliyorsunuz ben direkt atıyorum zaten. Öyle aman kazanayım aman şey yapayım yok. Deathmatch'e kaldığım zaman atıyorum. Çıkması önemli değil de. Bu bir video muhtemelen çıkar diye umuyorum. Of, yanlış yaptım. Evet, A S D bir iki üçün durumu kötü. Ee, aslında bunlar kapışsa ben clean up yapsam muhteşem olur. Şöyle team yapalım. Sonra direkt şurada ortadan kaçmam lazım. Ortaya gidip bunlar kapışsa hiç fena olmaz. Sonra clean up falan yaparız. Oo, bunlar team sanırsam. Evet, team muhtemelen. Evet, öbürkü de clean up'a gelecek. Muhteşemsiniz. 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 Neyse, bu video çıktı gençler. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.